Evet, üzüm çekirdeğinin ekstraktında çok yoğun oranda oligomerik prosiyanidin denen etken madde var. Bu üzüm çekirdeğinin ekstraktındaki bu prosiyanitler yaşlanmaya sebep olan, hastalıklara sebep olan, çok çok tehlikeli olan serbest radikalleri zararsız hale getiriyor. Serbest radikal nedir? Serbest radikal akciğerlerimizdeki alveolör denen hava kesecikleri oksijen alıp karbondioksit verirken ortaya çıkan artık maddedir. Serbest radikaller süperoksit, peroksit, dioksit ve bazı moleküllerin yapısının normal olarak elementler veya moleküller serbest radikallerde farklıdır. Normal olarak elementlerin ve moleküllerin etrafında iki elektron bulunur. Serbest radikalde tek bir elektron var. Bu nedenle serbest radikal nedir? Saldırgandır. Neye benzetebiliriz? Serbest radikali köpeğe benzetebiliriz. Evinizde köpeğiniz var. Size zarar verir mi? Vermez. Fakat köpeğiniz kuduz olmuşsa ne olur? Saldırır. Kanımızda dolaşan oksijen bize zarar verir mi? Faydalı, zarar vermez. Peroksit, bu peroksit, süperoksit, hidroksit bir elektron olduğu zaman ne olur? Saldırganlaşır. Niçin? Diğer elementlerle veya moleküllerle reaksiyona girmek ister. Hızla. Bu nedenle kanda dolaşan vitamin, mineral, enzim ne varsa onunla reaksiyona girmek için çalışır. Hızlı bir şekilde. Ve bazen istenmeyen reaksiyonlar doğar. Bu da mesela kanın yapısını bozar. Hemoglobini ortaya çıkmasına sebep olur. Kansızlığa sebep olur. Kanser gibi ağır hastalıkları tetikler. Serbest radikaller insanlarda 25 yaşından sonra yavaş yavaş artar. Bu nedenle serbest radikaller kişinin yaşlanmasına ve hastalanmasına sebep olur. Bir insan bünyesi serbest radikalleri, bağışıklık sistemi yani, ne kadar zararsız hale getirirse, serbest radikalleri zararsız hale getiren proantosiyanitlere antioksidan denir. Antioksidan mesela